Nerede bu kız Allah'ım, delireceğim. İyi misin?
İyiyim hocam, biraz tıkandım ama iyiyim.
Ay su da hiçbir şey de yok yanımızda.
Hocam.
Canım.
Böyle ordu gibi koşmaya gerek yok. Ben Zeynep'in arkasından gideceğim. Herkes bir yere dağılsın.
Ya görmedi mi kız nasıl gitti? Ya başına bir şey gelirse sen tek başına nasıl halledeceksin?
Ben bulacağım hocam bir şekilde. Dağılın beyler, dağılın.
Tamam. Dikkat edin, tamam mı?
Tamam hadi.
Bulan haber versin.
Aleyna sen bizle gel. Tamam hocam. Gel. İyi misin?
İyiyim.
Ya Zeynep'le kaç defa geldik bu parka?
Ulan sen ne zaman duracaksın be Koray? Ne zaman çekeceksin o pis ellerini bu insanların üstünden? Ya şurada biraz otur istersen, dinlen.
Ya nerede bu kız ya?
Ya evine gitmiş olmasın?
Yok, bu haldeyken eve gitmez o. Ya evde öyle bir üvey annesi var ki onun.
Arasak mı biraz daha?
Ha, bilmem ki. Ya düşünüyorum, kendimi onun yerine koyuyorum. Onun yerinde olsam nereye giderim diye düşünüyorum ama bulamıyorum.
Vallahi onu bilmem de. Ben Gözde olsam bu herifle işim olmazdı.
Anlamadım.
Ya Gözde, senin bu Koray denen herifle ne işin var bunca zaman? Nasıl takıldın?
Ya artık ben de tanıyamıyorum onu.
Herif resmen psikopat ya.
Önceden öyle bir değildi o.
Bence öyleydi de sen göremiyorsun.
Burak niye anlamıyorsun? Önceden öyle bir değildi diyorum sana.
Gerçek yüzünü şimdi gösterdi yani, öyle mi?
Ya eskiden kimseyle sataşmazdı. Hani bizim sınıftakiler şu an ona sinir oluyor ya. Eski okulunda ona bayılıyorlardı. Ya okulun en popüler çocuğu oydu.
Tabii. Burası onun çöplüğü değil. Burada işler onun istediği gibi yürümüyor.
O da buna deli oluyor zaten. Ama bak intikamını Zeynep'ten çıkardı işte. Onu asla affetmeyeceğim.
Ya bir Amerika'ya gitse de kurtulsak hepimiz.
Nerede bilmiyorum. Nerede ya?
Pardon, bizi rahatsız etmeyelim. Zeynep'e bakmaya gelmiştik.
Aynen buraya gelmiştir diye düşündük.
Ya biz de Zeynep için buradayız.
Evet, ben de burada olur diye düşünmüştüm.
Kafalarınız aynı çalışıyor demek ki.
Bunun kafası çalışıyor muydu ya?
Seninki gibi yalan ve entrikaya çalışmadığı için mi diyorsun bunu?
Emel, baksana kızımız ne kadar da saf.
Ya Sevda, burada da mı olay çıkaracaksın?
Ha, ben olay çıkarıyorum yani.
Genelde.
Bak tamam, tartışmak istemiyorum. Hepimiz Zeynep için buradayız, tamam mı? Hadi Gözde. Ha bu arada bir haber alırsanız bize de bilgi verin, tamam mı?
Tamam, siz de bize haber verin çünkü meraktan ölüyoruz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz Sevdacığım.
Görüşeceğiz Gözdeciğim.
Hadi.
Ya sen Burak'la gitseydin ben de Gözde'yle mi arasaydım?
Yok ya, boş ver. İkisini de rahat bırakıyorum artık. Nasıl olsa göreceğim hesaplarını.
Hadi.
Ah, Yok çocuklar, ne yaptınız?
Yok. Hiçbir yerde bulamadık.
Hocam bakmadığımız yer kalmadı.
Ay ne yapacağız çocuklar, ben iyice merak ettim şimdi.
Hocam evine mi gitsek acaba?
Olmaz öyle. Olmaz, eğer eve gitmediyse ailesi iyice merak eder.
Ya okul çıkışında bekleseydik bari.
Hocam Onur'dan haber var mı?
Yok, Onur'dan da haber yok. Of!
Zeynep! Zeynep! İyi misin? Zeynep. Çok merak ettim seni. Yani hepimiz. Hayat Hoca, arkadaşlar falan her yerde seni arıyor. Çok merak ediyorlar seni. Ben senin burada olacağını tahmin ettim. Zeynep, herkes senin için çok endişeleniyor. Çünkü seni çok seviyorlar.
Çok utanıyorum.
Utanma, utanma, utanma. Utanmana, saklanmana gerek yok. Seni bu kadar çok seven insandan sana ne zarar gelir ki?
Çok üzülüyorum.
Herkes seni çok merak ediyor Zeynep. İşlerinde birisi var ki senden daha çok üzgün şu anda. Hepsinden daha çok düşünüyor seni. Hayat Hoca'dan bile daha fazla belki. Hala inanamıyor biliyor musun duyduklarına? Bunca zaman sana söyleyemedi belki ama o seni çok seviyor Zeynep. O seni çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum. Ama çok geç.
Onur arıyor. Alo Onur. Tamam. Biliyorum orayı, biliyorum, tamam. Tamam, geliyorum ben hemen. Ay yüreğime su serptin Onur. Bulmuş Zeynep'i. Tamam.
Bulmuş. Hocam şu an benden mutlusu yok ya.
Tamam, geliyorum ben. Hoşça kal.
Hocam ne olacak şimdi?
Ben şimdi gideceğim Zeynep'lerin evine. Onur'la Zeynep de oraya gelecek. Gideceğim, bu evlilik meselesi doğru mu değil mi öğreneceğim çocuklar.
Hocam biz de gelelim.
Olmaz çocuklar, bu özel bir durum. Olmaz, ben gideyim siz kalın. Hadi.
Hocam.
Ha.
Hocam en azından ben gelseydim.
Olmaz Gözde. Çocuklar okulda kalıyorsunuz, tamam mı? Kıpırdamayın bir yere. Halledeceğim ben.
Bak sen artık git Onur, ne olur. Gerçekten görürlerse sorun çıkacak.
Zeynep sadece konuşacağım.
Lütfen git ya, lütfen git.
Zeynep!
Hocam. Hayat Hoca'ya da mı haber verdin?
Evet verdim.
Zeynep! Zeynep'im. Kuzum. Neredesin sen? Ah kuzum benim. Perişan oldum Zeynep. Zeynep. Ah canımın içi, korkma. Bak susma ne olur. Susma. Hadi söyle bana. Seni zorla mı evlendiriyorlar yoksa bu Koray'ın çirkin bir şakası mı? Bebeğim. Ha?
Hocam.
Susma Zeynep. Lütfen korkma hadi.
Hocam ben evleniyorum. Ama kimse beni zorladığı için değil, ben istediğim için evleniyorum.
Yalan söyleme. İnsan rızasıyla evlenirse böyle ağlar mı? Yapma ne olur. Korkma bebeğim. Korkma aşkım, korkma. Bak ben yardım edeceğim sana. Bak ben buradayım. Ben buradayım. Onur burada. Arkadaşların yanında. Korkma ne olur. Tehdit mi ediyorlar seni? Ha Zeynep? Tehdit mi ediyorlar seni?
Hocam Zeynep'in konuşmaya pek niyeti yok. Bence asıl soruyu o içeridekilere sormalıyız.
Hocam ne olur yapmayın, ne olur yapmayın.
Şşş, hayır. Merhaba. Hayat Sarıyaz ben. Zeynep'in edebiyat öğretmeniyim. Onur, Zeynep'in sınıf arkadaşı. Sizinle çok önemli bir mesele konuşmak istiyorum mümkünse. İçeri gelebilir miyiz?
Bizim sizinle konuşacak bir şeyimiz yok hoca hanım. Lütfen gider misiniz?
Ne münasebet?
Kızım gel buraya, gel buraya.
Zeynep bir dakika, hayır.
Sonra soracağım ben bunun hesabını sana.
Ben buradan bu konuyu konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Bunu böyle bilin.
Zorla evime gireceksiniz yani öyle mi? Haneye tecavüzden polise şikayet mi edeyim sizi? Bunu mu istiyorsunuz?
Hanımefendi biz sadece konuşacağız. Sadece konuşacağız.
Tamam.
Evladım, konuşacak bir şey yok diyorum size.
Tamam bir saniye. O zaman benim soruma cevap verin. Bir öğrencim Zeynep'in evlendirileceğini söyledi. Doğru mudur, değil midir?
Evet doğru. Evleniyorum. Size ne? Sizi bağlayan bir şey mi var?
Bu yaşta bir çocuğu siz nasıl evlendirirsiniz? Bu çocuk daha okul yaşında.
Ayol neresi çocuk? Kazık kadar kız oldu. Hem size ne? Evleniyor işte. Kendisi de istiyor.
İstese de sizin evlendirmemeniz lazım. Zeynep'in geleceği çok parlak. Daha okula gidecek, üniversiteye gidecek, kendine bir hayat kuracak. Evlendirerek geleceğiyle oynuyorsunuz.
Öğretmen hanım, bu meseleler aile meseleleri. Sizi hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir. Ben onun öğretmeniyim. Ayrıca genç bir kızın evlendirilmesi sadece bir aile meselesi değildir hanımefendi.
Üvey anne de olsa ben de Zeynep'in annesiyim. Onun kararlarını ben veririm.
Babasının haberi var mı?
Var tabii.
Hiç zannetmiyorum. O yüzden gidip hapishanede bizzat konuşacağım.
Kiminle konuşursan konuş be. Kimseden korkumuz yok bizim.
Tabii ya. Yazıklar olsun size. Sen evlenmek istiyorsun değil mi? Zeynep'le sen evlenmek istiyorsun. Yaşından başından utan be. Bu çocuk senin kızın yaşında.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Ben evleneceğim. Duydunuz mu? Ben evleneceğim Zeynep'le. Zeynep benim nişanlım. Birbirimizi çok seviyoruz. Okul bitince de evleneceğiz.
Zeynep? Doğru mu? Adam az önce evleneceğini söyledi. Seni sevdiğini söyledi. Doğru mu?
Nişanlımı duydunuz. Hadi. Gidebilirsiniz.
Hala dikiliyor ya. Asabımı bozmaya gelmiş kadın. Hadi.
Cevabını almıştır baba. Boş ver.
Hadi siz de polis çağrılmadan bir an önce gidin buradan. Hadi.
Ya hocam burada bırakamayız Zeynep'i.
Onur lütfen şimdilik.
Hocam burada kalmamalı.
Tamam kuzum dur bir, dur bir, dur. Bir kafamı toplayayım, bir kendime geleyim lütfen. Çözeceğim. Yürü. Hadi. Gel Onur gel.
Ya şimdi. Oo, anneciğim anneanneciğim. Hayat Hanım abla geliyor. Sakın bu olayı duymuyor. Duyarsa yanarız.
İyi akşamlar Müfide Hanım.
İyi akşamlar kızım.
Nadir. Bir sıkıntı mı var, ne oldu?
Yo ne olacak ki? Yok bir şey. Her şey benim kontrolüm altında. Hadi sen git evine. Hayat Hanım ablacığım buyurun siz evinize.
İyi akşamlar.
Ablam ablam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Onur, ne haber abi?
İyi diyelim abi, iyi olsun da haberler pek iyi değil.
Yapma ya.
Onur'un biraz canı sıkkındı çocuklar, bize getirdim.
Ne oldu anlatsanıza. Koray'ın dedikleri doğru muymuş?
Doğruymuş. Zeynep'in bir nişanlısı varmış evet.
Okul bitince eğleneceklermiş.
Hayır çocuğu da gördük. Ama hiç gözüm tutmadı.
Ya hocam, Zeynep'in o herifle işi olmaz. O kadınla o adam zorluyor Zeynep'i.
Biliyorum Onurcuğum, farkındayım kuzum.
Ya Zeynep benim en yakın arkadaşım. Bir nişanlısı olsa bana söylemez mi?
Yani belki senden saklıyordur.
Ya hayır saklamaz. Yapmaz. Biz kankayız. Zaten Zeynep başka birinin. Yani...
Zeynep başka birini mi seviyor?
Yok şey...
Kim?
Ya ben bilmiyorum.
Neyse tamam. Kurcalamayacağım. Hadi bunu lütfen as ne olur bana da bir çay koy hadi. Onur sen de rahatına bak. Annen nerede Burak?
Ha, annem Suat'ı yıkıyor.
Oh iyi yapıyor.
Ay yoruldum.
Hocam.
Canım.
Bu arada annem ev sahibiyle konuşmuş. Eğer transferde her şey yolunda giderse evimize dönebileceğiz.
Sahiden mi? Ay çok sevindim.
Hocam size de nasıl teşekkür edeceğiz bilemiyorum yani. Bunca süre bizi evinizde ağırladınız.
Sen başarılı ol. O bana en güzel hediye. Gerisini boş geç. Tamam mı? Hadi Onur'la ilgilen biraz.
Cahit'ciğim söyle oğlum, dinliyoruz seni.
Yurt dışı defterini artık kapattım. Malum artık buradayım. Bundan sonra Zeynep de kimle konuşup kimle konuşmayacağını bilecek. Bazı kurallar gelecek.
Tabii oğlum. Ama kurallara da herkes uyacak.
Arkadaşların ya da o öğretmenin bir daha ne evinizde ne de çevremizde olmayacak. Bundan sonra okulda olmayacak. Kaydını alırsın Necla anne.
Alırız oğlum alırız, hiç merak etme.
Gördün mü? Aklın yolu bir. Oğlan da gitmesin diyor okula.
Ama okulu bitirmeme izin vermiştiniz.
O o zamandı. Bugün arkadaşlarının ve o öğretmenin buraya, evinize gelmesi hiç hoşuma gitmedi. Kıllandım biraz.
Ama zaten çok az kaldı. Ne olur bitirsem.
Ne mi olur? Babanın tedavisi yarım kalır.
Ay olur mu öyle şey? Adamın bir ayağı zaten çukurda. Ay biz onca ilaç masrafının altından nasıl kalkarız? Ay ölür gider vallahi adamcağız oralarda.
Necla anne kendini bilir. Sonuçta biz...
Tamam. Tamam. Hepsini kabul ediyorum.
Kendime çok kızıyorum. Bu zamana kadar Zeynep'e açılmadım. Keşke onu sevdiğimi söyleseydim. Belki böyle olmazdı.
Abi sen söylemesen de o anlamıştır zaten. Üzme kendini.
Hayır söylemeliydi. Ya açık açık konuşmalıydı. Tamam Zeynep hissetmiştir ama kızlar her zaman ilk adımı karşı taraftan bekler.
Ben o ilk adımı atamadım.
Onu kaybetmekten korktum. Onu üzmekten, arkadaşlığımızın bitmesinden korktum. Ama bak, öyle daha kötü oldu işte. Kaybediyorum abi onu.
Abi daha kaybedilmiş bir şey yok. Hemen bozma moralini ya.
Onurcuğum hiçbir şey için geç değil. Hem bak ablam da girdi işin içine. Ya sen merak etme, Zeynep'i kurtaracak ablam.
Seviyorsan git konuş diyorlar yani. Çok doğru söylüyorlar biliyor musun? Seviyorsan çık konuş. Haykır, bağır, seni seviyorum de. Beklemeyeceksin öyle aptal gibi. Cesur olacaksın, korkmayacaksın hiçbir şeyden. Kaybetmekten korkunca insan sahip çıkamıyor hiçbir şeye. Onun için vazgeçmeyeceksin.
Nereye gidiyorsun Zeynep?
Ben
Zeynep, senin yerin burası. Benim yanım. Bunu unutma. Eğer bir yere gitmek istersen de söyle, ben götürürüm. Tamam mı?